D S'nin şeytani ve korkunç versiyonu. K L L altı yüz seksen yedi. D S yüz seksen yedi Orhan kanalına atılan en son iki videoda K L L'nin tamamını görmüştük. Klon makinesi videosunda K L L'nin aslında gerçek K L L olmadığını, onun bir kopyasını gönderdiğini görmüştük. K L L, D S'nin bilgisayarına yerleştirdiği virüs en sonki videodaki korkunç yüzü getirmişti. Şimdi sizlerle klon makinesi videosunun son sahnelerine göz atacağız.
Gel gel buraya gel gel. Bu flash belleğe G T A altı full crack indir klasörü ne lan? Daha G T A altı çıkmamış. Crack'ini nereden buldun? Kafasına kürekle şaplak attım. Ha. Sen indirmediysen ben indirmişimdir o zaman ya. Koy bir tarafına, boş ver.
Eğlence yeni başlıyor.
İşte bu videoda aslında K L L'nin orada olmadığını ve D S'nin bilgisayarına elindeki flash bellek sayesinde bilgisayara virüs bulaştırdığını gördük. En son gönderilen derleme videosunda ise videonun yavaş yavaş bozulduğunu görüyoruz. İşte o sahneler.
Hazretleri Bey, ben iki kişi geldim de benim arkadaş çatıda kaldı. O olur mu? Bu azarım yeter.
Ne, ne yapıyorsun evladım?
Mi görüyorsunuz kel kadın?
Siz erkek
Bunu kapatmışım yanlışlıkla da. E yok ebesinin. Abi dur, abi vurma.
Karateye başladık da. <laughs>
Var mı lan direk?
Artık yolun sonuna geldin. Sonuna geldin. Sonuna geldin. Sonuna.
Tiki, bu herif senin kurabiyelerini yiyecekmiş.
Uyarı: Bu dakikadan sonra görecekleriniz veya etkileneceğiniz görüntüler içerebilir. Bu dakikadan sonraki şeyler sorumluluğumuzda değildir.
Kağıdı alabilirsiniz. Ben ezbere biliyorum. iki Mart iki bin on beşte çıkan FNAF üç cillop gibi mekan.
İçerik kullanımı yasaklanmıştır. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Arkadaşlar, son kısma geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Videonun son kısımda D S'ye benzeyen fakat aşırı korkunç bir yüz bizi karşılıyor. Dikkatle izleyiniz.
Hello, my little friend who is watching. I want to be friends with you. Don't worry, I'm not L L L. I just want to be friends with you like I am with Buddy. Are you asking for my name? My name.
Bu flash belleğe G T A altı full crack indir klasörü ne lan? Daha G T A altı çıkmamış. Crack'ini nereden buldun? Kafasına kürekle şaplak attım. Ha. Sen indirmediysen ben indirmişimdir o zaman ya. Koy bir tarafına, boş ver.
Benimle arkadaş ol, ben sevendirdi.
Şimdi olayları bir toparlayalım. K L L desenin şeytani ve korkunç formu. Özellikle planları şu ana kadar tıkır tıkır işliyor. Benim aklımda üç tane teori var. Anlatmama izin verin. Birinci teorim, K L L klon makinesi videosunda deseden gizli olarak kendisinin bir klonunu oluşturmuş olabilir. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü K L L ile desenin kapıştığı sahnede K L L, sesi aynı robot gibi çıkıyordu. Aynı zamanda o sahnedeki sesi ile son sahnedeki sesi aşırı farklıydı. İsterseniz birlikte bakalım.
Hayırdır kardeş? Mevzu mu var da bizi yaptın? Bunun tadına bak o çocuğa!
Eğlence yeni başlıyor.
İşte gördüğünüz üzere K L L kendisinin klonunu oluşturma ihtimali çok yüksek. İkinci teorim, klon makinesi bölümünün sonunda D S ile Tiki'nin konuşmasını derleme videosunun son kısma eklendiğini görüyoruz. Sadece D S'nin konuşmaları var. İsterseniz izleyelim.
Bu flash belleğe G T A altı full crack indir klasörü ne lan? Daha G T A altı çıkmamış. Crack'ini nereden buldun? Kafasına kürekle şaplak attım. Ha. Sen indirmediysen ben indirmişimdir o zaman ya. Koy bir tarafına, boş ver. Bu flash belleğe G T A altı full crack indir klasörü ne lan? Daha G T A altı çıkmamış. Crack'ini nereden buldun? Kafasına kürekle şaplak attım.
Ha. Sen indirmediysen ben indirmişimdir o zaman ya. Koy bir tarafına, boş ver.
Peki burada ne demek istiyorum? Burada anlatmak istediğim, bu virüs bilgisayara geçtikten sonra Dese'nin konuşmalarını kaydetmiş olabilir. Aynı zamanda K L L, bilgisayara koyduğu bu ses kaydetme cihazını Dese'nin planlarını takip etmek için koymuş olabilir. Üçüncü ve son teorim. Derleme videosunun sonlarında gördüğümüz o korkunç yüz sözlerinde bizimle arkadaş olmak istediğini ve kendisinin K L L olmadığını belirtiyor. Şimdi tekrar izleyelim.
Hello, my little friend who is watching. I want to be friends with you. Don't worry, I'm not L L L. I just want to be friends with you like I am with Buddy.
Peki asıl soru şu. Kelele'nin Dese'nin bilgisayarına yüklediği virüs bizimle arkadaş olmak istesin ki? Zaten onun K L L olmadığını anlamıştık. Bir virüs neden bizimle arkadaş olsun ki? Sözleri biraz dost canlısı olduğunu fark ettim. Yani kısaca teorim şu. Bu virüs Kelele'nin kontrolünde olup onun için çalışıyor olabilir. Şimdi konuyu değiştirelim ve gerçeğini öğrenmemiz gereken sorulara geçelim. Soru bir. Kelele'nin amacı ne? Soru iki. K L L neden Dese'nin bilgisayarına virüs koydu? Soru üç. Sonraki bölümde neler olacak? Kelele'nin amacı ile ilgili birkaç tahminlerim var. Mesela K L L Dese'nin yerine geçmeye çalışıyor olabilir. Nasıl yani diye sorabilirsiniz. Çünkü K L L, Dese'ye biraz benzediğini fark ediyoruz. Sadece gözü kırmızı. Bu da Dese'den önce Kelele'nin olduğunu fakat Orhan abimiz bu tasarımı beğenmediğini düşünmüş olduğunu tahmin ediyorum. Diğer bir tahminim ise K L L Orhan abimizin yeni yaptığı bir karakter olduğunu ve amacını diğer bölümlerde öğreneceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadardı. Eğer bu videoya on like gelirse yeni bir K L L hikaye videosu gelecek. Şimdilik hoşça kalın, bay bay.
You didn't have to cut me off. Make that I could never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.